Seni bana ayırdım. Bütün İstanbul biliyor.
Bütün İstanbul biliyor.
<laughs>
Çok söyledim kendini ölümlü
Senin ne işin var burada?
Sensiz konsere gitmeye gönlüm el vermedi sevgilim.
sanıyor.
Yapacak bir şey yok.
İnanmazsınız, sesinde
Biz de bulaşık yıkayacağız o zaman.
Ha.
yaşıyor.
Önlüğümü alabilir miyim?
Bir de gülünce kafam yanıyor.
Tabii.
Seni bana ayırdım. Bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini
Müziğin de sesini açarsanız.
Açayım.
ölümlü sanıyor. İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.